Değerli veliler merhaba. Bugün sizlere yine bizim için çalışmalarımızda kullanacağımız bir internet sitesini göstereceğim. Buna nasıl üye olacaksınız ve ne yapacaksınız? Bunun hakkında bilgi vereceğim sizlere. Sitemiz duymuşsunuzdur belki. Chess, chess nokta com. Evet, chess nokta com. Arama motoruna yazdığınızda geliyor. Bakın burada e, giriş yapmak ve üye olmak seçenekleri var. Üye olma seçeneğini tıklıyorsunuz. E, Google ile devam edebilirsiniz. Ya da üye olabilirsiniz. <clears throat> Sizin tercihinize kalmış. Burada siz e, satrançta yeniyim mi ya da acemiyim mi tıklayabilirsiniz. Ben yeniyimle devam ediyorum. E-mail adresinizi ve şifrenizi giriyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Size e, ücretli bir paket sunacak. Şimdilik istemiyorum der en altta. E, ona tıkladığınızda zaten e, normal ücretsiz versiyondan yararlanabilirsiniz. Tekrar ana sayfaya geldim. Ben giriyorum. Çocuklarımız burada ne yapacak? Önce e, ona bir bakalım. Yine e, kullanıcı adı belirlerken çocuklarımıza lütfen e, Türkçe karakterler kullanmayın. İsim, soy isim ya da soy isim, isim olabilir. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Burada e, bakın menüde e, bulmaca parçası konmuş. Acele bulmaca diyor. Buna tıklıyoruz. Sonra hayatta kalma modunu seçiyoruz. Hayatta kalma modunu seçiyoruz. Oynamak diyoruz. Çocukların üç yanma hakkı olacak. Bu üç yanma hakkında e, ne kadar <clears throat> doğru yapabilirlerse e, o kadar ilerlemiş oluyorlar. Şimdi bir tane örnek gösterelim. Bu mesela boşta, bunu yediğimizde doğru yapmış oluyoruz. Ya da e, bir örnek daha göstereyim. Buradan şah çektiğimizde kaçacak yeri kalmadığı için mat olacak. Bu tür e, burada bakın ilerliyor. E, her gün çocuklarımızın otuz dakika boyunca bunu oynamasını istiyorum. E, ve en yüksek skorlarını da bana e, atarsanız memnun olurum. Diğer maçlarını zaten ben Lichess'ten oynamalarını isteyeceğim. Birinci görevleri bu çocukların. E, otuz dakika boyunca burada bulmaca çözecekler ve en fazla kaç yapacaklarını bilmek istiyorum ben. Atarsanız sevinirim. Lichess'ten de maç yapmalarını istiyorum. Bakın burada on beş artı on Rapid var. Ee, ana sayfası bu. Lichess'in ana sayfasına geldiğinizde bunu görecek, karşınıza çıkacak. on beş artı on Rapid diyorsunuz. Tıklıyorsunuz.
Rakip bulmaya çalışıyor şu anda. E, rakip bulduğunda ekran açılacak. Oradan da e, maç yapmaya başlayacak çocuklarımız. Bu açılmadı. Şuna tıklayalım. Geldi. Bu ekrandan e, maç yapabilirsiniz. Günde on beş artı on tempoda, şöyle göstereyim tekrar. on beş artı on tempoda üç tane maç yapmalarını ve e, yarım saat bulmaca çözmelerini istiyorum çocukların. İnanın bu e, çok hızlı bir gelişim göstermelerine sebep olacak. Lütfen e, şunu diyebilirsiniz. Eğer çocuğunuz akşamları ödevlerini bitirdikten sonra e, tablet alıyorsa ya da telefon alıyorsa, almak istiyorsa, hayır oğlum, işte önce şu Chess nokta com'a gireceksin. Chess nokta com'dan bulmaca çözeceksin yarım saat. Sonrasında ben sana yarım saat telefon verebilirim. Yarım saat telefon hakkı dolduktan sonra da yine buradan e, bir maç, iki maç, üç maç yaptıktan sonra da yine telefon verebilirsiniz. Bu şekilde olması çocukların daha hızlı bir gelişim göstermelerini sağlayacak. Aynı zamanda e, te, tablet ya da telefon bakmaktansa çocuklarımızın soyut düşünme becerilerini geliştirecek. Çok daha aktif olacak. Ufacık bir örnek vereyim size. Beş buçuk yaşında bir özel e, ders verdiğim öğrencim var. Ana sınıfına gidiyor. E, şu anda chess bu puzzle'da e, otuz yapıyor çocuk. Gayet istikrarlı. Yaklaşık işte Temmuz ayının sonundan itibaren biz ders vermeye başladık. Ders vermeye başladım ben. E, Aras'a. Şu anda otuz yapıyor. Gelişimi gayet iyi. Yaptığı tek şey bulmaca çözmek ve oyun oynamak. Yavaş yavaş ben ona açılışları da geliştirdim. Lütfen açılışları da göstermeye başladım. Lütfen çocuklarımızın e, akşamları ödevlerini bitirdikten sonra sürekli televizyon ya da televizyon izlemelerini ya da telefon izlemelerini e, yeğlemeyelim. Satranç oynamasın, satranç oynamalarını da isteyelim. Başında durmak zorunda değilsiniz. Zaten seven çocuk başına geçip yapacaktır. Bu e, çocuğun soyut düşünme becerisini, analiz etme yeteneğini, e, hızlı karar verme gücünü pozitif anlamda etkileyecek. Yine bir örnek vereyim size. E, oğlum da benim İzzet Akçi'ye gidiyor. Üçüncü sınıfta. E, aynı zamanda satranç derslerine katılmıyor. Çünkü e, ona göre epey basit konular. E, ben ana sınıfından itibaren satranç öğretmeye başladım. E, birinci sınıfta da oynadı. Aktif olarak turnuvalara katıldı ve e, birinci senesinde birinci sınıfta Bilsem'i kazandı. Yani bu çok zor bir şey değil. O e, işte Bilsem'i hazırlık uygulamaları, Bilsem'e hazırlık kitapları almasındansa e, yoğun bir şekilde e, telefona ya da televizyona harcayacağı vakti satranca harcarsa e, çok daha faydalı olacaktır. E, sizlerden rica ediyorum. E, çocukların Soyut düşünme becerilerini, e, sayısal yeteneklerini geliştirmek istiyorsanız lütfen satranç oynatın. Bunu e, çocuğunuza diretin. E, mutlaka faydasını göreceksiniz. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.